Tezgahımız vardı, oraya geliyor eşimin yanına, orada ürünler satıyoruz. Yiyecek, kuru madde, soğandır, patatestir, her şeyi satıyoruz. Eşimin yanına geliyor, bende bir yeğenim var, sende de oğlan varmış, bu aracılıkla tanıştıralım. on beş gün içinde de getirip düğününü yaptıracağım diyerek bu vadeyle bizi kandırmaya çalıştı yani.
Evimize gelindi, çaylar içildi, işte yemekler yenildi. Tabii ki bu çok kısa bir zaman içerisinde kırk dakika veya da yarım saat. O gün geldiklerinde zaten amcamlar falan herkes evdeydi. Gittikten sonra mesajda olsun, aramalarda olsun farklı nedenlerden dolayı altınlar istenildi, paralar istenildi. Bunun karşılığında da hep yalanla gelildi. Düşünüyorum ki kandırıldığımızı, böyle bir şeyin olmadığını, aslında ben kızın da gerçek olduğunu da düşünmüyorum. Eda, buradan sana sesleniyorum. Benim altınlarımı da paralarımı da evlilik vaadiyle alıp benden aldığın tüm her şeyi geri vermeni istiyorum.
Evet, Hanife Hanım ve Taner Bey buradalar, Çorum'dan geldiler.
Evet.
Şimdi Taner Bey, iddianıza göre ben diyorsunuz evlilik vaadiyle dolandırıldım
Evet Esra Hanım, evlilik vaadiyle dolandırıldım teyzesi Hatice Gürbüz tarafından.
tarafından. Nasıl oldu bu olay? Biraz anlatır mısın Taner? Kaç yaşındasın?
İşte, tabii ki otuz yaşındayım.
O...
otuza değeceğim daha doğrusu Esra Hanım.
Evet, ne işle uğraşıyorsun Taner sen?
Ee, ben daha önceleri e, kargo şirketinde çalışıyordum.
Hı hı.
Ama e, bunların vasıtasıyla ben bu işi de bırakmak zorunda kaldım. Çünkü e, yüklü bir miktarda bir borcum olduğu için, evet borçlandığım için e, baktım yani olacak gibi değil.
Borçlandın sen.
Çünkü oradan kesiliyordu.
Hı hı.
E, olmayacaktı. Ben de işi bırakmak zorunda kaldım. Yani her şeyimden oldum diyebilirim aslında.
Hı hı. Peki Taner,
Sadece bir evlenmek istediğim için.
evlenmek istediğin için.
Evet.
Peki nasıl tanıştın bunlarla?
E, şu şekilde bizim D yüz Karayolu'nda bir tane tezgahımız var. Köy ürünlerimizi satmış olduğumuz. Hani patatestir, soğandır. E, oraya geliyor Hatice Gürbüz. Babamın yanına. O gün babam vardı tezgahta.
Hı hı.
E, daha sonra işte e, büyük ihtimalle şu şekilde oluyor ki e, bizim yani benim bekar olduğumu birilerinden duyuyor ve babamın yanına geliyor.
Hı hı.
E, işte orada diyor ki benim ölmüş kardeşimin bir tane yeğeni var. Sende de bir tane oğlan varmış. Yani benden bahsediyor.
Hı hı.
İşte bunları e, birleştirelim, yapalım, evlendirelim.
Peki orada yani alışveriş yaparken gelip tanışıyor o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Evet. Ee, daha sonrasında e, babam geliyor. İşte bizi çağırıyor. Ee, ben orada sadece kadınla bir beş on dakika kadar bir görüşme yaptım. Ee, kızın numarasını aldım tabii ki bu arada da kızın numarasını verdi. Ee, annemlere dedim ben hani gidiyorum, siz artık konuşacaklarınızı konuşun.
Hı hı. Sen hiç evlilik falan yapmadın mı Taner daha önce?
Ee, ilk e, evlilik falan hiçbir şey yapmadım.
Yok, yapmadı. Yap, yapmadı.
Yapmadı, bekar, hiç
Yapmadım, bekar,
Bekar.
yapmadı.
evet.
Hı hı.
Annem
Öyle, dur, öyle bir evlendirme aklımız yoktu zaten.
Ha, siz öyle bir şey düşünmüyordunuz hiç.
Yok öyle bir şey hiç düşünmüyorduk. Bizim beynimizi yıkadı zaten.
Nasıl yıkıyor?
Yani
Ne diyor bu kadın da böyle bu kadar hemen ikna?
bu kadar işte benim bir yeğenim var. Kız kardeşim vefat etti, eniştem vefat etti.
Bu arada kızın fotoğraflarını görüyoruz. Çok da hoş bir kız.
Aynen öyle.
Evet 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 ama o kadar güzel konuşmaları yapıyorlar ki hani bir insana inanmamak gibi bir şansı yok yani.
Bir yani
Hı hı.
Bu ben de olsam bir farklı bir kişi de olsa yine de aynı şeyi yapardı. Ya o kadar profesyonelce konuşma var ki işin içerisinde aslında ee, inandırıyorlar ya.
Hı hı.
Bir de e, insanın içerisinde hani kendini e, gibi görmeye çalışıyorsun onlara. Bir de iyi niyet var bizde.
Hı hı.
Dedik hani e, annemler onunla annesi babası olmadığı için anne olur. Ben de ona bir eş olurum umudu vardı içerimde.
Hı hı.
E, olmadı.
Peki ne oldu? Nasıl görüştünüz? İlk görüşmenizi anlatsana bu kızla.
Tabii ki e, ilk görüşme zaten bir ay sonra falan gerçekleşti. O da zaten bir yirmi dakikalığına falan evde kendi evimizde.
Peki telefonla konuşuyor muydunuz?
Tabii ki tabii ki bu, bu süre Eda Naz.
Kızın adı neydi? Eda Naz. Eda Naz'la konuşuyordunuz.
Eda Naz. Evet. E, onun öncesinde telefonda hani konuşarak veya da mesajla, görüntülü konuşma yok tabii ki. Açmıyordu.
Hı hı.
E, işte bu konuşmalar yapıldıktan sonra işte bir ay içerisinde de kızı eve getirdi teyze. O da dediğim gibi yirmi dakikalığına veya veya da yarım saat.
Hı hı. Ne konuştunuz kızla?
bir şey konuşmadık.
Ha, e, o da işte düğün ne zaman yapılacak, işte e, bu takılar falan ne olacak gibisinden konuşma yapıldı o gün evde.
Hiç.
Hı hı.
E, teyze şunu söyledi, bir hafta içerisinde düğünü yapın. Ama e, o bir hafta da geçti, onun üzerinden aylar da geçti.
Peki siz o sırada Eda Naz'la, şimdi sen sadece evlenmek değil kızı da tanımaya çalışıyorsundur.
Tabii ki, tabii ki.
Ne anlatıyor sana Eda Naz?
Ya e, evlilik üstüne çok şeyler konuşuyordu. İşte ben sana e, eş olmayı istiyorum. Annem babam yok. E, ben seni sırdaş bildim, yoldaş bildim. Bu tarzda konuşmalardı.
Sen de hoşlandın kızdan değil mi?
Ta- tabii ki, tabii ki hoşlandım.
Hı hı.
E, yani ne dediysem e, getirtemedim. Ne söylediysem hep bir bahane bulundu. E, gel dedim, gelmedi.
Hı hı.
E, gel hani teyzem beni götürsün yanına dedim. O da onu da yapılmadı. O da yapılmadı bana.
Yani hep bizden kaçıldı.
Hı hı.
Hep hep kaçtı.
Hep kaçta. Siz o sırada takı alıyor musunuz?
O sırada takılara geldi sıra. Bak o sırada altın istedi.
Ne kadar takı istediler sizden?
Bir günde dört gram istedi. İki zamanla götürdü gelini.
Bir dakika, ne istedi?
Kremse.
Altın istedi.
Altın
Kremse aldım.
Kremse.
istedi.
Tabii ki.
Kremse. Evet.
Gramse büyük altın.
Büyük kremse.
Büyük altın istedi.
Var ya
Büyük
Ha.
on tane Cumhuriyet altının olduğu.
altın. Bak bir buçuk
Tabii.
Aa.
kremseyi oğlumdan saklı, bizden saklı. Oğlumun kanına giriyor, götürüyor. Oğlum veriyor, bunu inkar geliyor.
Ne kadar tutuyor onlar?
Ya
Beş buçuk kremse on beş on yedi birer züğürt ikisini zora bedel aldık. Komşumdan aldım. Komşumun kolundan aldım gelininin. Zora bedel aldım. Kapıda bekleyerek aldık o iki birer züğürt.
Hı hı.
Ondan sonra on beş birer züğürt, beş buçuk kremse bir kurban para.
on beş bilezik.
on beş birer züğürt yirmişer gram, yirmi ikişer gram.
Oo.
İkisi.
on beş bilezik.
Anamdan babamdan düşen Parayı aldım. Gerçekten.
Ay.
Ki bunun yanı sıra bir de iki bin yirmi dörtte.
Senin haberin var Taner, on beş bilezik hepsi gidiyor.
Evet evet bunları zaten kız benden istiyor, teyze onaylıyor anneme. Her şeyin yani haberli.
Peki bunları siz nişan diye takı olarak mı veriyorsunuz başka bir?
Hiç nişan yok.
Ee, şu şekilde o da onu da anlatayım Esra Hanım ben size.
Nişan yok ortada.
Hı hı.
Ee, annesinin babasının ölmeden önce bir tane vasiyeti var. Vasiyeti olan bir tane arsa var yani işin açığı. Bu arsayı almaya çalışıyoruz biz diye e, söylendi bize. Hani e, ben de ya il, yarın bir gün ben bu kızla evleneceğim umudu var ya bizim aklımızda da.
Evet.
Ee, hani ben yardım edeyim hiç değilse hani bunları alalım. Çünkü
Sen yardım için mi o bilezikleri taktın?
Yok yok.
yok işte bunlar ağlaya zırlaya işte
Yok. Ağlayarak alıyorlar bizden.
Evlenme vaadiyle aslında.
ha, evlenme vaadiyle.
Ağlayarak alıyorlar. Bu arsayı alırsam diye, ile
Ama
Ha?
evleneceğim diye, seni ölen diye, emme diye babamın anamın vasiyeti var diye, bu arsayı almam lazım.
Hı hı.
Sen de bana diye bu, bu altınları vereceğiniz ya bak. Bu şey üzerine alıyor.
Tamam, o da o altınları arsaya kullanacak almak için.
evet evet.
Kullanacağım ve bana geri iade edecekler.
Ha, iade etmek için aldı bir de.
Tabii iade edecekler.
Nasıl olsa evleneceğiz.
Babaanne diyorlar imzayı atacak. Biz sana geri getirip bu altınları teslim edeceğiz diyerek alıyorlar.
Ha, teslim edeceğiz diyorlar. Yani siz nişan evlilik için vermediniz.
Tabii. Ama biz yok öyle vermedik. Geri iade olacak diyerek verdik.
Borç gibi verdiniz siz.
Borcu olarak verdik. Ben diyorum da dedim ben gelin alırken benim otuz senelik kazancım bu dedim. Ben gelinime harcayacağım. Yerden koya kadar benim iki çocuğum var dedim. Konuşamayayım da.
Hanife Hanım, otuz senelik birikimini mi verdin sen?
Evet öyle oldu Esra Hanım.
otuz senelik emeğini ver. Allah'ım ya Rabbi.
Ya o kadar güzel oynuyorlar ki bir de öyle bir e, söylüyor teyze zaten her gün her saat annemin yanında
Hanife Hanım, kaç para harcadın sen?
üç yüz üç yüzün üzerinde, üç trilyonun üzerinde
üç trilyon üç milyar.
üç milyon.
harcadığımız para.
Evet.
üç trilyonun üzerinde paramız.
dört milyon.
Var yani oralara da yanaşabilir de hesapladığın zaman.
dört milyon civarı. Onu da yazın da bir.
Bir buçuk sene dün, bir buçuk sene dün diyor kız yedi ay hastanede yattı diye kandırdı bizi.
Bir dakika Hanife Hanım, ona geleceğim. Şimdi sen bu altınları teslim ettin.
Ettim.
Nişan ne zaman olacaktı teslim ettiğinde?
Yok.
Bir hafta.
Bir
Bir hafta sonra
Evet
hafta içinde
nişan dediler.
bir hafta sonraydı.
düğün, düğün, düğün.
Ha, düğün dediler. E ne oldu?
Yok.
Ay ne diyor, ne diye yok diyorlar.
İşte tam bu e, bir hafta denildikten sonra kız hasta oldu denildi.
Ne hastası olmuş?
O da şu şekilde ilaç içmiş denildi bize.
İlaç içiyor. Babaannenin yüzünden ilaç içiyor.
Babaannenin sayesinde ilaç içti. Hani bana göndermedi.
Yani intihar teşebbüsü etmiş. Yani kendine zarar vermek için ilaç içti kız.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen öyle.
Sen konuşuyor musun o sırada kızla?
Ya konuşuyorum, konuşuyorum ama ben sadece onun konuştuklarıyla biliyorum.
Yani karşımızda kim konuşuyor bilmiyoruz.
Ama sen dedin mi? Sen niye kendine zarar verdin?
Konuşuyor bizimle.
Evet dedim işte sana göndermediler, senin yanına göndermediler, evlenmemizi istemediler gibi şeyler söyledi.
Ne diyor? Onun için mi kendine zarar vermiş?
Evet, onun için kendime
Aynen öyle.
E siz demiyor musunuz o kadar altın verdik, kızı niye vermiyorsunuz?
zarar verdim dedi. Ha, ben bunu da söyledim.
Sor, soruyoruz.
Dedim ki ben sana o kadar emeğimi verdim. Yani senin için bunları bunları yaptım. Hani bunun karşılığında sen kendi canına mı kıydın dedim.
Ee, hani sen olmazsan ya haşa en büyük şey ölüm o gelsin bana dedi. Ya bu şekilde.
Ha, senin için e, kendi canına kıymış gibi yaptı.
Evet. Evet.
Aynen öyle. Babaannem vermiyor, canımı kıyacağım.
E gelseydi sana o zaman.
Gelmiyor, götüremiyoruz.
Damardan giriyor ancak, gelme yok.
Göstermiyor tabii.
Evet.
Bizi, bizi döndürmeye çalışıyorlar yani.
Damardan giriyor ama senin için ölmeye razıyım.
Diyor ortadan kay- Has- hastaneye gittiniz
Ya sana ya ölürüm.
Tabii kandırmak için
mi ziyarete?
Ee, ben, biz bunu da söyledik annemle, defalarca söyledik hatta, hastaneye götürmedi.
bizi.
O da şu şekilde işte e, babaanne gel kapıda bekliyor, hastanenin kapısında.
Çorum'a kadar götürdü bizi.
Hastaneye gitmediniz siz hiç.
Yok götürmedi.
Evet, dön, götürmedi. Ben gitmeye çalıştım.
Çorum'dan geri döndürdü.
Adresini de bilmiyorum zaten hangi hastanede kaldığını.
Öldürecekler sizi dedi. Biz de tehdit edince oğluma ben oyna da tehdit ediyor. Bu
Bir dakika, tek tek o, böyle anlamıyorum. Yani hastaneye gitmediniz, kim sizi tehdit ediyor Hanife Hanım?
Diyeze tehdit ediyor. Bu kızı da bırak uzan diyor oğluma. Seni öldürtürüm diyor. Çete tutar öldürtürüm.
Bu kızı ne yaparsan?
Kızı bırak uzan bu şekilde diyor.
Bırakırsın.
Tehdit ediyor, öldürtürüm seni. Adam tutarken öldürtürüm diyor.
E zaten kız gelmemiş ki, nasıl bırakacak?
Gelmedi işte. Yok. Ortada yok.
Ne kadar hastanede kaldı?
altı ay veya da yedi ay civarı.
Ve siz hiç görmeye gitmediniz.
Hiç hiç götürmedi.
Götürmedi.
Kaldı mı acaba?
Telefonla konuşuyor
Onu da
Evet,
muydunuz?
bilmiyoruz.
konuşuyordum telefonda.
Ne diyordu? Hastanede ne yapıyormuş altı ay?
Ya ben de diyordum işte kadınlar hastanesi olduğu için diyordu. E, senin girmen yani bir erkeğin girmesi yasak. Bu şekilde kandırıyordu.
Kadınlar hastanesi mi varmış?
Kadınlar plajı gibi yani <laughs> ne ilgisi var canım?
Ha.
Hiç böyle şey duyma. Ha, kadınlar hastanesi erkek gelemez mi diyor.
Ya.
Aynen, kapıdan seni almazlar veya da işte dayım kapıda, o koymaz.
Neredeymiş bu kadınlar hastanesi?
Seni döverler.
Sordun mu Taner?
Evet, Ankara'dayım dedi.
Nerede kadınlar? Ankara'da hastanenin adını söylemedi.
Hiç söylemediler.
Ha, yok. Söylemedi.
Ben gitmeye çalıştığımda, hatta teyzeyle de gitmeye çalıştığımda
Bu gidecek orayı görecek yani aslı çıkmayacak yalan konuştuğum için değil.
E şüphelenmediniz mi siz?
Hastanenin şeyini muyunu vermedi.
Bu değil, böyle kadınlar hastanesi yok.
e, şüphelen şüphelendik ama artık zaten yapacak bir şey yoktu. Artık almaya çalışıyordum ben malzemelerimi. Hani ince gireyim, onun tarzında gideyim de ben şu verdiklerimi kurtarayım'a girdim artık. E, o amaçla konuşmaya başladım. Tam o amaçla konuşurken e, kredi kartımdan da bir borç çekilmişti onun için. E,
Onun için borç çektiniz. Niye?
evet, kredi çekilmişti.
Çekti hiç haberimiz yok.
Kim çekti?
Oğlana çektirmiş.
Ben.
Ha sen de ayrıca para veriyorsun diğer yanda.
Tabii ki, tabii ki anneme teyze, kız bana yükleniyor.
Diyeze kanın.
Ne kadar para çektin?
üç yüz bin T L'ydi o zaman.
üç yüz bin T L'yi neyle harcadın?
İşte kredi kartındaydı, buna gönderildi. Teyzeye gönderildi.
Kredi kartı ne onda?
Kredi kartım falan hepsi onda zaten. Bunların hepsi.
Niye onlara verdiniz kartınızı?
Diyeze de. Diyeze de.
Ee, ben onu kredi kartını nakite çevireceğiz ya. Nakite çeviremiyoruz. Çeviremeyeceğimiz için de onu taksit taksit alacak. Benden alacağı için hepsini de bir. Artık dedi ki sen kredi kartını ver, ben sana getiririm. Ee, inandım yani ben de. Ama ne kredi kartı geldi ne o, o borç geldi.
Bizden habersiz ha bu işle. Yani ne adamımın haberi var eşimin ne de benim haberim var. Son şeye kadar icra kapıya gelene kadar eşimin hiç haberi olmadı.
E yirmi dakika gördün kıza sen kartını verdin. E, dört milyonluk altın verdiniz.
Ne yaptınız?
İşte bunları e, ya bilmiyoruz Esra Hanım.
Ah.
Vallahi o kadar e, şaşkınım ki ben de biz ne yapıyoruz diye.
Şu an nerede? En son ne zaman konuştunuz bu kızla?
Kız konuşuyor sürekli.
Konuşuyor hala.
Sürekli konu.
Ne
Konuşuyor.
Evet evet.
diyor?
Ha gene programda gene konuştu.
Evet.
Ne diyor?
Çıkın, çıkın programa çıkman diyor.
E, ha programa çıkmayın, biz getireceğiz, vereceğiz.
Gelin diye vereceğiz diyor.
Teyze ne diyor?
Kendim öldürürüm diyor.
Teyzesi.
Ölsen dahi dedim çıkacağım bu, bu kanala dedim.
Peki Hanife Hanım teyze ne diyor bu teyzesi?
Teyze bizi kandırmaya çalışıyor. Bugün yatırıyorum, bugün getiriyorum, yarın getiriyorum. Bizi elime peşinde. Şimdi
Teyze bu mu? Şu mu? Şu kadın mı?
Evet.
aynen öyle.
Şu
Aynen öyle.
Annemin yanındaki.
Şu,
soldaki.
Evet.
şu benim, şu taraftaki, soldaki o, sağdaki benim.
Peki bu kız şu an nerede?
Şu an Çorum'dalar. Bildiğimiz kadar.
Hastaneden çıktı yani.
O
Evet evet çıktı.
E niye gelmiyor sana?
çoktan çıktı. Gelmiyor.
Gelmiyor.
Ne
Getirmiyor. Teyzem getirmiyor diyor.
Göstertmiyor, bize göstertmiyor daha doğrusu.
ne diyor yani? Ne diyor?
Ne diyerek gelmiyor yani?
Evlenmeyeceğim mi diyor?
Ne diyor?
Ev...
İşte teyzemgilden tehdit var, seni öldürecekler. Ben senin yanına gelirsem diyor.
Niye?
Gelmiyor.
E niye altın almış?
Bilemiyoruz.
İşte ben...
Tamam gelmiyor, altını gönder.
Aynen öyle.
Ha ben onu da dedim. Ya benim altınımla benim paralarımı gönderin bari dedim. O da yok. Bugün getirecek. İşte teyzem verecek. Ha teyzesi de bahaneyi şunu buluyor. Sen bu kızla.
Teyzesi aracılığıyla hiç altın gönderdiniz mi?
Evet.
Evet. Hepsi zaten teyzesine gitti.
Diyeze götürdü zaten.
Teyzesi ve
Hepsi diyeze götürdü.
Hepsi teyzeden gitti.
aracılığıyla gitti.
Diyeze de altınlar.
Şimdi bu teyze hanım,
Kızın bunda alakası yok. Kızı kullanıyor sadece ne?
Hanife Hanım, bak şimdi ekip arkadaşlarımız bu Hatice Hanım'la konuşmuş.
Buyur.
Önce demiş ki ben şimdi bankadayım, paralarını yatırıyorum.
Yalan.
Sonra demiş ki ben bunları tanımıyorum demiş, telefonu kapatmış.
Yat, yalan. Yalan.
E, tanımıyorum madem. Ben de bunun fotoğrafı.
E bu tanımadığı kişiyle Hatice Hanım bak yaptığın çok büyük suç.
O... Ha.
Ha.
Annemin fotoğrafını arıyor.
Sen şimdi böyle kaçarak kurtulamazsın bundan.
Annemine niye çekindin o zaman de oğlum?
O kız da sen de e, bak bu dolandırıcılık zan altındasın.
Benimle niye çekindin?
Bir Hasan hocamız nedir bunun şeyi?
Tabii yani Türk Ceza Kanunu yüz elli sekizinci madde kapsamında bu bir nitelikli dolandırıcılıktır.
Hasan hocayı görelim. Evet.
Nite, nitelikli dolandırıcılıktır. Evlilik vaadiyle yapılan dolandırıcılık basit dolandırıcılık değil.
Basit dolandırıcılık değil.
A, nitelikli dolandırıcılıktır.
Heh.
Bunun da cezası en az dört yıldır.
En az dört yıldır diyor. Bak Hatice Hanım iyi dinle.
Yani çıksın, çıksın, göstersin.
Ve dolandırılan dolandırılan miktar kadar da para cezası ödemek zorunda kalır.
Benim
dört milyon. Hanife Hanım bir seslen, Hatice Hanım seni tanımıyormuş güya.
Hatta canım çık. Bu altınları sen götürdün, bu kremseleri, bu altınları sen talep ettin, sen götürdün. Bunda kızın suçu yok, kızı kullandın. Çık öde benim şeylerimi. Benim otuz senelik şeyimi getir.
Çık biraz kız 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 Hanife Hanım sen.
Ha, gönder. otuz senelik kazancımı sana verdim. Bu kızın şeyi için, bu kızı sen getirip göstertmedin. beş on dakika gösterttin, çık göstert. Altınımı incimi getir bana teslim et. Hepsi senin olsun gerisi. Ama benim mağduratımı
Hiç yumuşak olma Hanife Hanım, yüzün yumuşak duruyor. Hiç yumuşak olma, almış dört milyon hayatının birikimi ya.
ha. Ha.
Bu nedir böyle bir şey?
Yani getir.
Biz sinir olduk burada.
Getir benim kazancımı getir.
Şey, getirmedin göstermedin o kızı. Getir.
Bulmuşlar saf insanları, iyi niyetli insanları.
Ha, o, benim oğlumla beni kullandın. Kullanma şimdikten sonra. Kullanamayacağım da. Artık peşine de bırakmayacağım.
Savcılık şikayetiniz var mı?
Var.
Var.
Savcılık şikayetiniz var mı?
Var. Karakolda da şikayet var.
Var, hepsinde var.
Tamam.
Bak inşallah savcılık da daha net incelesin. Bak dört yıla kadar hapis cezası hanımefendi, Hatice Hanım.
Ha.
Her şey bak, delilleriniz ne? Hanife Hanım.
Evet.
Ne delilim var?
Delillerimiz çok.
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 Yazışmalar, yazışmalar.
Konuşmalardan yazışmalar hepsi zaten karakolda mevcut.
Hepsi duruyor.
Hepsi duruyor. Hepsi karakolda.
Karakola verildi. Alınan altınından tut da e, kredi kartı borcunun yani gidilen hesabına kadar hepsi var.
Ben altınların görüntüsü dahi var. Var.
Yani tabii ki hesapta.
Hesaba mı attınız siz paraları? Bak bir de hesapları atmışlar.
Tabii var var.
Çok net.
Çok net açık.
Aynen öyle.
Yani aslında şunu söylemeye çalışayım. Yani bakın Türk Ceza Kanunu'nda yüz elli sekizinci maddenin dört yılla yedi yıl arasında hapis cezası var ama etkin pişmanlık gösterir ve programdan sonra bu paraları ve altınları öderlerse hapis cezası yatmayabilirler. Onun için ben de kendilerine destek vereceğim.
Hı hı.
Yani bu iddia doğruysa karşı tarafa sesleniyorum. Hanife Hanım'a ve hanımefendi. Yani evlilik vaadiyle beyefendiyle görüşen.
Hani
Gelsinler teslim etsinler. Ben de yanlarında olmayayım o zaman.
verin bakalım bir altınları getirsinler bu insanların otuz yıllık birikim.
sekiz yüz milyon da Tahsin'in kredi kartı borcu. Tahsin icraya gitti.
sekiz yüz bin mi?
sekiz yüz bin lira da o.
üç yüz bin T L hani kredi kartından çekildiği için üzerimde sadece mal varlığı benim arabamdı.
sekiz yüz oldu. Tahsin icraya gitti. Şimdi haciz kalkacak bir daha. Emme bugün emme yarın.
Her şeylerini sömürmüşsünüz insanların.
Ha?
Bu nasıl bir acımasız hırsızlık ya?
Akıbette çünkü. Şeyimiz de akıbette. Bizim hiçbir şeyimiz koymadı ya. Ben buraya borç buldum da geldim.
Buraya gelecek kapıya geldiler biliyor musunuz kanalın?
Gerçekten.
Sen Hanife Hanım kalktın kanalın kapısına geldin ya.
Aynen öyle. Son çarem oldu buraya gelmek. Gerçekten bak.
Çok acı bir şey ya. otuz yıllık birikimini. Senin başka çocuğun var mı Hanife Hanım?
Bir de kızımla evli.
Ne diyor onlar?
Ne desin evli? Karabük'te evli kızım da. Benim bir oğlum bir kızım da zaten.
İyi bir gelin alacağım diye kadının düştüğü duruma bak ya. Hatice Hanım'ı siz ilk bu pazara gelip alışverişte tanıdınız değil mi?
Yok.
Evet evet tezgaha geldiğinde
Sizin
Gezgah.
tanıdık. Başka hiçbir tanıdık yok.
Yolun kenarında, asfaltın kenarında. Hiç gezgah şey değil, pazar değil.
yani hiç asfaltın kenarında o da satış yapan insanları dolandırmak aklınıza gelir mi ya? Böyle bir şey.
Ne ceza?
Yani bunun arkasında çete bununla bak.
Bu nasıl bir şey?
Hayır.
Benim durduğum yerden buna yardım eden var ki bunda oğlan var, para var. Sen git bunun kapısını çevir diyen var.
Aynen.
Var, yalnız telefon numarasını bilmiyorum.
Başkalarına da yapmış mı bu bunları?
Yapıldığını da düşünüyoruz. Osmancık'ta da yapılmış olabilir. Biz şikayet ettikten sonra duyum yaptık.
Hanife Hanım dur. Hatice Hanım attığımızda.
Evet.
Hatice Hanım.
Evet.
Evet.
Bak Hanife Hanım'ın iddialarını duydun.
Ha.
Ne söyleyeceksin?
Ha.
Ee, biz bunu bugün kapatacağız. Sadece söyleyeceğim bu.
Bugün kapatacaksınız. dört milyon mu vereceksiniz?
Söyle o zaman.
Ya, o kadar yok.
Ne kadar var?
O kadar bizim borcumuz yok. Borcumuzu da zaten bugün kapatacağız.
Ne kadar para yatıracaksınız?
Alo.
Ne kadar para yatıracaksınız Hatice Hanım?
Kendisiyle anlaşır yatırırız biz.
Tamam, bana söyleyin, ben aracıyım.
Alo.
Bana söyleyin ne kadar yatıracağınızı.
Tamam, o kadar istiyorsa o kadar yatıralım.
dört milyonunuz var yani hazır.
Evet.
Duydun mu Hanife Hanım?
Hat
İyi o zaman bak.
Bak, bana niye vermedin şimdiye kadar?
Ben de takipteyim abi.
Hatice Hanım.
Bak niye vermedin şimdiye kadar?
Hatice Hanım, o zaman ben sizden zaten zekat da istemiyorum, nafaka da istemiyorum. Benim on beş tane e, altınımı yani bileziğimi, beş kremsemi, bir tane Cumhuriyet altınımı ve arabamın borcunu getirin, bana yeter. Ha bir de iki bin
Kurban parası.
Bir dakika, bir, bir tane Bey bir şunu söyleyeceğim.
yirmi dörtte kesin.
Hatice Hanım, siz bu kadar parayı, altını niye aldınız?
Ha sor. Sor cevaplasın.
Borç olarak aldık ve kapatacağız şu anda.
Ha, borç için, kızı evlendirmek için almadınız.
Hayır.
Niye tanıştırdın? Niye getirdin?
Dur dur dur. Mesajları var zaten. Sen hiç.
Onlar parayı almak için öyle yapıyorlar.
Öyle.
Ama yazışmalarını gördük biz.
Yazışmalara ne diyeceksin? Yalan mı konuşuyorum ben?
Oynasın, konuşsun.
elli iki yaşındayım ben, yalan konuşmuyorum. Buraya insanın önüne çıkmaya da mecburiyetinde değilim ben. Kanalın kapısına dayanmasaydım beni almayacaktı. Yani benim kimse aramayacaktı. Ben geldim. Allah razı olsun. Bir yolda o bin kere aldı. Misafir etti. Dün giriyordum ben. Sen beni evledin mi? Yatıracağım bu taksinin kredisini, şeyini, borcunu değil. Söyle bana. Evledin mi dün beni bu şeyin kapısında?
Cevap verin Hatice Hanım soruyu.
Ha? Niye kapattın? Madem bu, benden para almak kız yok dedin ya, niye kapatıyorsun?
Hatice Hanım'a tekrar bak. Bak Hanife Hanım.
Ha?
Şimdi Hatice Hanım dedi ki burada bak avukatımız burada. Yayın hepsi kayıtlı. Sen dedin ki dört milyonu vereceğim. Ha, vermezsen bak bizim elimiz üzerinde, avukatımız burada. Vallahi de o dört yıl cezayı alırsın.
Ha?
Gerçekten.
Alkışlan.
Ha.
Ha, benim şimdiye kadar dolandı da alkışlan.
Ha. Ha.
Ha? Şahit olun buna.
Evet. Sen geldin yayında borcunu da kabul etmiş oldun canlı yayında. Bunların hepsi delildir. Geleceksin bu kadını ben göreceğim yarın dört milyonluk dekontu. Madem ödedin öyle ödemeden kurtulmak yok.
Ben de
Yoksa da cezasını yatarsın. Bak avukatımız da takip edeceğiz.
Takipteyim. Takipteyim. Ailenin de arkasındayım. Çünkü ortadaki mağduriyeti kendisi de ifşa etti. Yazış, yazış, yazışmalarında da var zaten.
İfşa ettin şu an, kabul ettin Hatice Hanım.
Dolayısıyla ben de ailenin arkasındayım. Yatırmasında bakalım. Tamam.
Borç olarak yayında. Peki hocam şimdi yayında borcu kabul etmiş oldu.
Hı hı. Yani borcu değil. Aslında böyle bir suçu kabul etti.
Suçu kabul.
Bakın, bakın borç demek artık bu paranın yazışmalarıyla da belli bir evlilik vaadiyle gönderildiği açık.
Evet.
Böyle bir eylemi kabul ettiği için bu saatten sonra bunun geri dönüşü yok Esra Hanım.
kız
Hı hı.
Türk Ceza Kanunu yüz elli sekiz, bu bir suç.
Evet.
Gelsin, ödesin, ödedikten sonra da gitsinler gerekirse şikayetinden vazgeçsinler. Ama vazgeçmeseler bile hapse girmeyebilir ikisi de.
aynen öyle.
Bakın sadece Hatice Hanım değil.
Kız da girecek.
Kız da öyle. İkisi de aynı ya.
Bu arada bakın Hasan hocamıza e, iyi dinleyin. Hiç biz peşini bırakmayız girdiğimiz işlerin. Hapse girersiniz. Kızı da yakarsın. Kız da girer, sen de girersin. Buradaki şu an tüm konuşmalar senin bağlantın da mahkemede delil.
Bir de sevgide dur konuşayım dur bir de. Bir de sevgide bir karı var, onun fotoğrafını da yayınlamanızı istiyorum.
O kim? Başka kız da mı var?
Yok yok başka kız değil.
Hayır, bir, bir bayan daha var bu Hatice'nin yanında.
Bu Hatice Hanım'la sürekli gelen.
O bayanın fotoğrafını da yayınlan.
Sürekli
Ne yapayım siz
Versin.
yan yana gelen.
onlar birlikte mi geliyordu hep?
Birlikte geliyorlar.
Evet.
Yani işi birlikte yapıyorlar. O bayanla Sevgi diye bir bayan, onun fotoğrafını da yayından çıksın.
Peki. Bir arkadaşlarımız baksın.
Çıksın yani.
Bir bakalım.
Çıksın.
Şimdi bak ben Hanife Hanım önce şunu bekliyorum.
Dur anne. Bak.
O dört milyon T L yatacak mı? Ben sordum. dört milyonun var mı?
Hatice Hanım'ın
Var dedi.
Var.
Bir kısa aramız var, aradan sonra devam edeceğiz.
ha.
Konuşuyoruz hala burada. Sevindiniz mi dedim. dört milyonu göndereceğini söyledi. Diyor ki hep de söyler falan dedi. Öyle burada söyledi kaçtı. Ee, adaletten kaçamazsın. Şimdi hukuki süreçlerde öyle söyledim kandırdım. Kimseyi kandıramazsın. Vermezse kendisi yatar
Ya zaten
Şimdiye kadar beni kandırdı.
cezaevinde dört yıl.
e,
Şimdiden sonra kandırma şansı olmadı. Beni buraya kadar da, kanalın kapısına kadar da getirdi. Verseydi, sözünün üzerinde dursaydı ben buraya çıkmayacaktım. Duramadı. Ben de çıktım. Zora kaldım çıktım. Ben oğlumu bir buçuk senedir bekliyorum, o kız getirecek. Ben evlendireceğim, düğün yapacağım diye. Yapmadı. Yapmadığı müddetçe de buraya çıktım. Paramı alacağım, ben oğluma vermek istiyorum. E vereceğim de. Getirsin benim paramı, teslim etsin. Sorun yok, o yoluna ben yoluma.
Hem bak umut da çalıyorsunuz siz. Sadece para çalmak değil. Şimdi evlendireceğiz diyoruz.
e, tabii ki tabii ki.
Günlerce konuşuyorlar, umutlanıyorlar.
Kız yok ya, nasıl kız yok da benden ne diyerek götürdü?
Ya bir buçuk senemi çaldı.
Zaman, zaman.
Ayrıyeten de ayrıyeten de annem gelin ya annemlerin otuz senelik kazancını da götürdü ya. Benim umudum artık ben geçtim zaten.
Ben bu kanala hasta hasta çıktım bak. Boynumdan iğne yapıyorlar, bu sinir stresten ödem peydah oldu vücudumda. Ben buraya hasta hasta iğneyi vurundan çıktım bak, iki on iki gece beni uyutmuyorlar. İğnenin şeyine peç geçireceğim diye. Bak o halimden çıktım ki buraya.
Yazık ya, insanların emekleri, uğraşları otuz yıl ne demek ya? Oğlumu mutlu edeceğim diye bir yola gir.
Evet.
Onlara iyilik yapmaya çalış, sonra başına gelenlere bak. Taner sen de sevdin kızı, sonuçta bir duygusal bir şey.
Ya sevdik sevmedik demiyor. Sevdik de. Yani konuşmaları da hoşudu. Sevdik de.
Ama bu kız da belki gerçek bir şey
Ama görmedik yani.
Ben de
değil yani.
Görmedik.
şimdi onu söyleyecektim Esra Hanım.
Görmedik.
Hani e, benim gibi kim bilir daha kaç kişi olduğunu da düşünüyorum artık. Yani düşünmüyor değilim. Sahte gelin de olabilir tabii ki bu.
Hı hı.
E, ya benim gibi birisinin daha canı yanmasın.
Varsa da çıksın bağlasın telefona.
Ya yatacaksa da yatsınlar.
Gerçekten.
Kimse bunlar. Benim paramı, benim her şeyimi teslim etsinler. Umutlarımı aldılar zaten.
Hiç değilse paramı versinler.
Şimdi bakalım, merakla bekliyorum. Yarına o dört milyon gelmiş olacak mı?
İnşallah.
Görmüş olacağız. İnşallah gelmiş olur.
İnşallah.
İnşallah.
Ha gelmezse de ay söyledim kurtuldum, sezon tatiline gidiyor. Ha, hiç de kurtulamazsınız. Sonuna kadar da peşinde oluruz. Merak etme sen Hanife Hanım.
İnşallah benim.
Programın sonuna geldik. Belki de yarın dört milyonla programı kapatacağız.
İnşallah.
Yarın saat on üçte görüşmek üzere.
Ha.